Ben yemek istiyorum. Bana yemek getirin. Büyük anne. Anneciğim, torunum ağlıyor sanki. Koşuyorum tatlım. Büyük anne şimdi doyuracak seni. Birine işkence mi ediyorlar? Aa, sadece kız kardeşim ağlıyor. Yemek istiyor. Hemen geliyorum. Lezzetli. Aa! Küçük kız ağlıyor mu? Koşuyorum kardeşim. Şimdi kurtaracağım. Herkes burada ne oldu? Bebek yemek istiyor. İşte bu. O zaman mutfak mücadelesini ilan ediyoruz. Bebek çizimini neredeyse bitiriyor. Ne yemek istiyorsun? Küçük kız pankek istiyor. Yapar mısınız? Herkes hazır mı? Görüyorum herkes hazır. Büyük anne bile. Aa, büyük anne iyi misiniz? Bir şey kırmadınız değil mi? Aa, tamam, hamurum hazır. Özel pankek pişirmem gerektiğini biliyordum. Şimdi bir yığın yapalım. Ve en sevgili torunumu doyuralım. Ah, ne koku ama. Hazır. Şimdi bebeğin kesinlikle hoşuna gitmesi için tatlı bir şeyler ekleyelim. En sevdiğim akçaağaç şurubu ekleyelim. Bol bol dökelim ve yağ ekleyelim. Benim de gökkuşağı pankeklerim olacak. Gökkuşağının tüm renklerinde hamurum var. Ama gökkuşağını çizemezsem olmaz. Mavi renk bitmiş. Hey! Ay hayır, her tarafım hamur oldu.
Oh my.
Her şey yolunda, endişelenmeyin. Şimdi sileceğim. Pişirmeye devam etmeye hazırım. Tamamdır. İşte ilk pankek hazır, mükemmel. Tek boynuzlu gökkuşağı nasıl olur ya? Doğru olamaz. Tamamdır, işi bitirdim. Büyükanne nasıl olmuş? Yaşasın. Tamamdır. Siyah gıda boyasını bulamıyorum. Yok burada. Şey. Ah, artık buradasın. Ve boyalarımı da getirdin. Teşekkürler. Harika. Birkaç damla damlıyoruz. Ve hazır. Şimdi hamuru şırıngaya topluyoruz. Böyle çizmek çok daha kolay olacak. Şimdi korkunç derecede korkutucu bir örümcek ağı ve örümcekler yapacağım. Ne kadar tatlılar. Çok güzel. Tabağı taze kanla süslüyoruz. Yani çilekli şurupla ve örümcek ağlarını ve sevimli örümceklerimi yayıyoruz. Şaheser. Vay canına. Wednesday korkunç olmuş. Ah, yani lezzetli. İştah açıcı. Herkes hazır mı? Bebeğim çabuk sıcakken dene. Bakalım burada ne var? Her şey ne kadar güzel. Aa, bunlar gerçek örümcekler mi? Anneciğim. Aa, hayır, bunlar pankekmiş. Wednesday yine beni korkutmaya karar verdi. Belki tadı göründüğünden daha iyi olur. Örümcekler sevimli ve yenilebilir.
Ah nefis. Sırada ne var? Oh, şuruplu pankek. Bayıldım. Hemen denemeliyiz. Aa, nefis, tatlı. Harika. Sırada ne var? Vay canına, bu tek boynuzlu atlı bir pankek mi ve gökkuşağı da var. Viu, viu, tek boynuzlu atım uç ve ağzıma gel. <laughs> İnanılmaz.
All right, all right, all right.
Zaferi tek boynuzlu atlı pankek alıyor. Tebrikler. Evet, tebrikler. Ben patates kızartması istiyorum. Yapacak mısınız? Çok açım. Bebeğim, endişelenmene gerek yok. Mutfakta tecrübeli profesyoneller çalışıyor. Ah evet, aynen öyle. Ay, neler oluyor? Aa, bunlar nereden uçuyor? Enid, ne yapıyorsun canım benim? Dikkatli olabilir misin? Ah Enid, sana kızamam. Çok tatlısın canım benim. Ah, yardım edeyim mi? Tamam, ver şunu. Biraz daha kaldı. Ah, tamamdır. Teşekkürler büyükanne. Şimdi onu özel bir bıçakla keseceğim. Baksana ne kadar güzel patatesler oluyor. <laughs> Çok iyi. Aklıma çılgınca bir fikir geldi. Ben rengarenk patates yapmak istiyorum. Harika değil mi? Harika bir gökkuşağı patatesim olacak. Böyle bir bebeği daha önce hiç görmemiştin eminim. Hazır. Çok az kaldı. Bir tavada kızartacağım. Bir tavam var ve yağım var. Ocağım da var. Bağlayıp birbirine fritör oluyor. Harika değil mi? Her şeyi o kadar kolay yaptım ki aslında şef olmayı düşündüm bile. Şef şapkası bana yakışırdı aslında. Ay ya gökkuşağı yaparsam? Pekala, patateslerim hazır. Evet, sen çok iyisin. Aferin sana. Ben de zaten patateslerimi kızartıyorum. Her zamanki patatesler oldu işte. Rengarenk değil ama çok lezzetli. Çıtır çıtır durması zor. Biraz ketçap dökelim. Nefis. Benim de patateslerim hazır. Aa, koyabilirim. Şimdi boyayalım. Aa, hayır, biraz kirlendim. Tabii ki siyah bana yakışıyor ama henüz yeni bir tarz için hazır değilim. Ben patatesleri boyamak istiyordum, kendimi değil. Sanki cehennemden gelen gerçek patateslerim var. Şimdi sadece son bir dokunuş kaldı. İşte bu. Bunun sadece siyah patates olacağını düşünmemiştiniz değil mi? Bu Klaus.
Bebeğim, patatesler hazır. Tadına bak. Vay canına, nasıl da güzel patatesler bunlar. Bu Wednesday de yine beni korkutmaya karar verdi ama ben artık korkmuyorum. Bu patateslerden oluşan bir örümcek çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Peki burada ne var? <laughs> Aa, demek bu sıradan ketçaplı patatesler. Ama fena değil. Çok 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 lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli.
Ay, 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 ay.
Ama bu hemen çok dikkat çekiyor. Bu gökkuşağı kızartması. Aa, bunu sadece rüyamda görmüştüm. <laughs> Dişlerim rengarenk oldu. Ay, çok yedim. Ama gökkuşağı patatesler kazanıyor. Vay canına, evet, yine kazandın. Tebrikler, aferin. Bebek zaten çizmeyi bitiriyor. Bu sefer ne olacak? Hamburger mi istiyor? Harika. Herkes hazır mı? Tabii hazır. Ben çocuk için hayatındaki en iyi burgeri yapacağım. Şimdi çörekleri kızartacağım. Tatlı domatesler ekleyeceğim. Mutlaka halkalarla ve kıyılmış et. En iyi kıyılmış etten pirzola yapmak çok önemlidir. Şimdi toplamaya başlayabiliriz. Çörek, marul, yeşil, taze, üzerine sulu bir köfte, üzerine peynir, domates ve ikinci çörekle kapatıyoruz. Yaşasın, her şey hazır. Ay hadi ama Enes, bu basit bir sandviç. Bana iltifat etmene gerek yok.
No.
Tamamdır, benim de bir fikrim var. Bu çörekler çok da iyi görünmüyor. Daha lezzetli bir şeyler alacağım. Donat. Üzerine çilek şurubu ekleyeceğim. Tatlı. Burgerimde çok tatlı malzemeler var. Ve bebek tüm ekşi, tatlı ve lezzetli şeylere bayılır. İşte öyle bir şey yapacağım. Şeker çok önemlidir. Tamamdır. Sadece marshmallow eklemek kaldı. Nefis. Ne kadar iştah açıcı ve tatlı. Bu şeker bombasını kendim yemek istiyorum. Ve son dokunuş hazır.
Uh-oh.
Tamamdır. İşte benim siyah çöreklerim hazır. Şimdi üzerine peynir koyacağım. Kırmızı etten yapılmış bir pirzola.
Daha fazla peynire ve daha fazla kana ihtiyacımız var. Ah, yani ketçap. <laughs> Evet, ketçap. Tamam, şimdi kapağı kapatabiliriz. Ve son dokunuşlar, cipsler. Ama benim için değil, burger için bir dil olacak. Yardımına ihtiyacım var. Hayır, ondan korkmanıza gerek yok. Sizi yemeyecek, onun ağzı bile yok. Ama jelibon gözlerimi mi almak istiyorsun? Hey, onları çok istiyordum ama. Teşekkürler Bana jelibon gözleri getirdin. Onlar sana yakışıyor. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Yani burgerime. Çok tatlı bir burgerim oldu. Tatmaya hazır mısınız?
Burgerler harika görünüyor. Hangisinden başlasam?
Aa, bununla başlayacağım. <laughs> Çok komik. Ve çok lezzetli.
Sırada ne var? Aa tabii ya, bu burger benim çizdiğim gibi görünüyor. Kesinlikle çok iyi olmalı. Deniyoruz. Ay, çok kötü bir şey var içinde, soğan. Tam tadına bakmayacağım. Büyük anne, ben soğan sevmiyorum ama. Tamam, sonuncusu ve en parlak olanı. Bu Enid'in tatlı burgeri. Aslında marshmallow da fena değil. Çok tatlı ve lezzetli. Ben seçemiyorum. Bu yüzden sayacağım. Ve kazanan çok lezzetli burger kazanıyor. Vay canına, burada jelibon gözler de var. Tam istediğim gibi.
Wednesday, tebrikler. Bu seni mutlu ediyor mu? Vay canına. Hadi ama Wednesday, daha geniş gülümse. Hayır mı? Pekala. Senin çok güzel bir gülüşün var ama.
Kakao istiyorum. Yapacak mısınız?
Herkes hazır mı? Harika. Umarım her şey lezzetli olur ve bebek bundan hoşlanacaktır. Kim başlayacak? Ah, şimdi bir tencerede kakao ve sütü karıştırıyorum. Süper lezzetli kakao olmalı. Biraz çikolata ekleyelim. Çikolatalı içecek. Tamamdır. Kakao sadece yüzümle bir bardakta olabilir. Tamamdır. Şimdi herkesin burada bir numara kim olduğunu öğrenmenin zamanı. Bir tane gerçekten de bir numarasın ama benim kakaom çok lezzetli olacak. Çok lezzetli çikolatalar buldum. Onları tavaya ekleyeceğim ve tabii ki biraz şeker. Aa, birazcık. Aa, hayır, kendisi döküldü. <laughs> Ama burada biraz da süt var. Ay, döktüm. Ama burada hala kakao var.
Okay.
Tamamdır. Onu sadece böyle bırakamam. Beyaz olamaz. Biraz mavi ekleyelim. Gökyüzü gibi. Baksanıza nasıl da güzel oldu. Sarı krema tam gereken. Şimdi iştah açıcı damlalar yapacağız. Parlak pasta süsünü de unutmayalım. Ve gök mavisi kakaomuzu döküyoruz. Havalı değil mi? Bence bu süper resmen. Küçük kız buna bayılacak. Daha fazla şeker ve süslemeler. Nasıl olmuş?
Harika. Bayıldım. Bu renk çılgınlığını gördün mü? Ben sadece bunun yanında nasıl oturuyorum anlamıyorum. Bence sen anlıyorsun ben nasıl kakao yapacağımı. Simsiyah kakaoyu dökeceğim en sevdiğim bardağıma. Ondan sonra korkutucu süs ekleyeceğim ve biraz solucanlar ama jelibon olacak tabii. Çok korkutmayalım. Hazır. Herkes hazır olduğuna göre deniyoruz. Bebeğim hazır mısın?
Evet, hazırım. Her şey çok lezzetli görünüyor. Bu kakao çok parlıyor. Enid kesinlikle yapmış bunu. Leziz. Bunu da sevgili büyükannem yapmış. %100. Büyükannemin kakaosu her zaman lezzetlidir. Ha, bu da yine Wednesday. En sevdiği kafatasları deneyelim.
Jelibonlar ve kakao lezzetli ikili.
Ama bir şey seçmem gerekiyor. Bunu seçiyorum.
Evet, yine kazandı. Tebrikler. Aferin sana. Videoyu sevdiniz mi? O zaman kanala abone olun ve beğenmek tuşuna basın.